Yol Alanlar kanalına hoş geldin. Bugün sana yazılımcıların başından geçenleri anlatacağım. Yapay zeka her şeyi değiştirdi. Peki yazılımcılar bu yeni dünyada nasıl baş edecek? Nasıl çalışacaklar? Ne yapacaklar? Son zamanlarda viral olan bir tweet var. Programcı olarak hiç bu kadar geride hissetmemiştim. 16 milyon kez görüntülendi. Bu tweet'i atan kişi yapay zekanın tam içinden gelen biri. Ve geride kaldım diyor. Bu inanılmaz bir fırsat demek. Çünkü herkes aynı başlangıç çizgisinde. 3 kişinin gerçek deneyimlerini göreceğiz. Birincisi Andrej Karpathy. OpenAI'nin kurucu ekibinde yer aldı. Tesla'da AI direktörü olarak çalıştı. O viral tweet'i atan kişi de kendisi. Karpathy'nin tweetinden en önemli kısım şu. Meslek dramatik bir şekilde değişiyor. Programcının katkı yaptığı parçalar gittikçe azalıyor. Eskiden her satır sen yazıyordun. Şimdi yapay zeka yazıyor. Sen sadece yön veriyorsun. Karpathy'nin dediği, son bir yılda çıkan araçları tam kullansaydım 10 kat daha güçlü olurdum. Bu araçlar neler? Ajanlar, promptlar, context, memory, MCP, çok şey var ve kimsenin elinde kullanım kılavuzu yok. Karpathy'nin benzetmesi mükemmel. Güçlü bir uzaylı aracı elimize verilmiş ama kullanım kılavuzu yok. Herkes nasıl kullanacağını kendi çözmek zorunda ve yazılım mesleği 9 büyüklüğünde deprem sarsıyor. İkincisi Boris Cherny, Anthropic'te, yani Claude'u yapan şirkette üst düzey mühendis. Karpathy'nin tweetine yazdığı yorum çok çarpıcı. Sürekli böyle hissediyorum. Elle bir şey çözmeye başlıyorum. Sonra dur, bunu Claude yapabilir diye hatırlatıyorum kendime. Bir hikaye anlattı. Kodda bir hata arıyorduk. Ben eski usulle saatlerce uğraştım. Arkadaşım Claude'a bu hatayı bul dedi ve Claude 2 dakikada buldu ve düzeltti. Şimdi şok edici kısım geldi. Hazır mısın? Geçen ay kod yazma programını hiç açmadım. Yapay zeka 200 kod değişikliği yazdı, her satırı. Bir mühendis bir ay boyunca kod yazmadı. Yapay zeka yazdı. Boris'in gözlemi. Yeni mezunlar bu araçları daha iyi kullanabiliyor. Çünkü bu yapılmaz diye kalıpları yok. Üçüncüsü Peter Steinberger. iOS dünyasında birçok yazılımcının tanıdığı bir isim. Dropbox ve Slack gibi dev şirketler onun teknolojisini kullanıyor. 15 yıldır bu işte. Peter'in söylediği şey gerçekten ilginç. Artık çoğu kodu okumuyorum. Kod akışını izliyorum. Eskiden pilottun, şimdi hava trafik kontrolü oluyorsun. AI yazıyor, sen yönlendiriyorsun.
Peter nasıl çalışıyor? Aynı anda 3 veya 8 tane proje. Her birine talimat veriyor. 30 dakika bekliyor, sonuç geliyor. Bu sırada başka projeyle ilgileniyor. Düşün, eskiden bir proje yapmak aylar sürerdi. Şimdi aynı anda 8 tane proje yapıyor. En önemli değişim, artık kodu kendim için değil, yapay zeka için yazıyorum. Bu çok büyük bir değişim. Eskiden ben bunu 6 ay sonra anlar mıyım diye düşünürdük. Şimdi yapay zeka bunu anlar mı diye düşünüyoruz. Bir örnek. Peter'in bir projesi vardı. Bir programlama dilinden başka bir dile çevirmek istedi. Normalde bu aylar sürer. Eski yapay zeka modelleri yapamadı. Yeni model 5 saatte bitirdi. Çalışan kod. Ama dikkat! Peter önemli bir şey söylüyor. Bazı şeyler hala zor. Hangi araçları kullanacağına karar vermek, büyük resmi görmek, bunlar düşünme gerektiriyor. Yapay zeka kodu yazıyor ama neyin yazılacağına karar vermek hala insana ait. Bir dakika dur. Önemli bir şey söylemem lazım. Bu sadece yazılım işi değil. Grafik tasarım yapay zeka yapıyor. Video düzenleme yapay zeka yapıyor. Müzik yaratma yapay zeka yapıyor. Excel tabloları analiz etme yapay zeka yapıyor. Hatta doktor raporlarını okuma bile yapay zeka yapıyor. Bilgisayarda yapılan neredeyse her şey şu anda ve yapay zeka tarafından yapılıyor ya da çok yakında yapılacak. O yüzden eğer ben yazılımcı değilim, beni ilgilendirmez diyorsan yanılıyorsun. Bu değişim herkesi etkiliyor. Bilgisayar kullanıyorsan seni de etkiliyor. Ve yakında robotlar yapay zeka ile birleşecek. O zaman ne olacak? Fiziksel dünyada da aynı değişim başlayacak. Bunu sen tahmin et artık. Peki bu yeni beceriler neler? Şimdi çok önemli bir kısma geliyoruz. Karpathy birkaç terim saydı. Ajanlar, promptlar, context, memory, MCP. Bunlar ne diyorsun, değil mi? Hadi kısaca açıklayalım. Çünkü bu terimler yeni dönemin temel taşları olacak. Prompt, yapay zekaya verdiğin talimat. Nasıl söylediğin çok önemli. İyi prompt, iyi sonuç demek. Context, yani bağlam. Yapay zekanın bildiği şeyler. Projen hakkında ne biliyor? Ne kadar context verirsen sonuç o kadar iyi. Agent, yapay zekanın kendi başına iş yapan hali. Sen görev veriyorsun, agent planlıyor, yapıyor, kontrol ediyor, düzeltiyor.
MCP, Model Context Protocol. Yapay zekanın senin bilgisayarınla konuşmasını sağlayan sistem. Dosya okuma, komut çalıştırma gibi. Bunlar yeni programlama dili. Bunları öğrenmen gerek. Peki gelecek ne getiriyor? İki senaryo var ve ikisi de mümkün. Birinci senaryo karanlık taraf. Yapay zeka her şeyi yapar hale gelir. Şirketler düşünür. 10 tane yazılımcıya neden para verelim? Bir tane yazılımcıya bir tane yapay zeka aboneliği alalım. Aynı işleri yapar. İşte o zaman işsizlik başlar. Ama ikinci senaryo var. Parlak taraf. Hatırla, Excel çıktığında muhasebeciler işsiz kaldı mı? Hayır. Daha çok iş çıktı. Çünkü her şey daha kolay oldu. Yazılımcı da aynı olabilir. 6 ayda yapılan bir iş 6 günde biterse herkes uygulama yapmaya başlar ve daha çok yazılımcı gerekir. Hangisi olacak? Kimse bilmiyor. Ama bir şey kesin. Bekleyerek öğrenemezsin. Sen ne yapmalısın? Şimdi en önemli kısma geliyoruz. Birincisi bugün başla. Yarın değil, bugün. Claude, Copilot, ChatGPT, Cursor hangisi olursa dene. 6 ay önceki modeller de iyiydi ama şimdikiler çok daha güçlü. Her yeni model öncekinden daha iyi iş çıkarıyor. İkincisi, prompt yazmayı öğren. Yapay zekaya doğru talimat vermeyi bilmek yeni dönemin en önemli becerisi. Ve burada küçük ama önemli bir ipucu vermek isterim. Prompt yazarken bana cevap vermek için soruların var mı diye yaz. Çünkü bu şekilde daha iyi cevaplar alırsın. Üçüncüsü, temel becerileri unutma. Sistem tasarımı, mimari, güvenlik, bunları sen düşüneceksin. Yapay zeka sadece kod yazıyor. Dördüncüsü, sürekli öğren. Alan çok hızlı değişiyor. Meraklı kal. Yapay zeka yanımızda olacak. Bizi güçlendirecek. Ama kaptanlık hala bizde. Ve eğer bu konuda kendini geliştirmek istiyorsan sana bir teklifim var. Bu videoya like at, yorumlarda ne düşündüğünü yaz, video açıklamasında newsletter'daki linke tıkla, oradan kayıt ol. Sana düzenli olarak yapay zeka araçları ve yeni gelişmeler hakkında bilgi göndermeye çalışacağım. Beğen, abone ol, yorumlarda düşüncelerini paylaş. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.